Biz Orka Holding olarak sürdürülebilirlik ve döngüsel tüketim adına birçok projelerimizi gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeyi de hedefliyoruz. Tekstil sektörü bu tarafta ciddi adımlar atılması gereken bir sektör. Biz de bunun bilinciyle yaklaşık bir 12 senedir holding olarak yatırımlar gerçekleştiriyoruz. %30 recycle çevirerek pet şişelerinden ürettiğimiz takım elbiselerle başladık. Daha sonrasında da iç operasyonlarımızın dijitalleşmesi, mağazalarımızda recycle mimari malzemeler kullanılması, daha sonra STK'larla yaptığımız işbirlikleri, Beşiktaş Belediyesi ile beraber ürettiğimiz mataraların ve artık pet şişelerin çocuklar tarafından kullanılmaması, İstanbul Modern'le beraber yaptığımız Ecolab Art'taki workshoplarımız ve orada çocukların gerçekten kağıtın geri dönüşümünü ciddi bir şekilde deneyimlemesine ve eğitimin en baştan başlamasına dair yaptığımız yatırımlar. Çeşitli üniversitelerle beraber yeşil yaka eğitimleri almamız, şirket olarak sürdürülebilir komitemizin olması ve bu komitenin multidisipliner bir şekilde ilerlemesi, her departmandan bu sorumluluğu taşıyacak olan çalışanlarımızla beraber hedeflerimiz ve stratejilerimiz var. Ve bunu hep beraber ölçümleyerek vizyonumuzu bu yönde daha da genişletmeye çalışıyoruz. 2024'te de aslında su tüketimin, karbon emisyonunun azaltılmasına dair ciddi yatırımlarımız olacak. Aynı zamanda da bizim en önemsediğimiz müşteri tarafında bu bilinci arttırmak, döngüsel tüketime onların da nasıl katkı sağlayabileceklerine dair çeşitli projelerimiz var. Bunları hayata geçirmek istiyoruz.